Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan kasa açıyoruz. Bugün yine güzel kasalarım var. Bugün harbici güzel kasalarım var. Görmüş olduğunuz gibi Rüyalar Kabuslar açacağız. Favor kasası açacağız. Ve Bravo kasamız var on tane. Bir tane Esport kasamız var. Winter Case'i iki bin on üç. E, iki tane de Recoil kasamız var. En başta bunu açıp direkt hızlıca geçip şans eritmek istiyorum. Sonra Recoil kasayla şans eriteceğim. Bugün biraz hızlı başlıyorum. Bugün biraz enerjiyim bakalım. Bugün bir şey çıkarabileceğimi düşünüyorum. Belki bir Fire Serpent düşürürüz, tamam. Şans erittik. Rüyalar ve kabuslarına devam ediyoruz. Buradan bir güzel Ruby falan herhangi bir şey düşürürsek bizim için çok güzel olur. Bu zamandır gold çıkaramıyoruz. Yani en son çıkarttığımız gold eldiven oldu. Bunu da videoda çıkarttık. Bu arada arkadaşlar bu videomda da her zaman olduğu gibi sizlere bir hediyem var. Ona da biraz ileride göstereceğim. Çıkmayınca çıkmıyor. Uzun zamandır bir şey çıkaramıyoruz. Ee, evet devam edelim. Bakalım bu kasadan iskelet bıçak Doppler istiyorum. Herhangi bir Doppler olur. Ama sadece istekte kalmasını istemiyorum ki keyfimize versin. Çekmemi istediğiniz içerikler veya açmamı istediğiniz kasa varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Oh, çok iyi. Çok iyi. Güzel başlangıç attık. Fabrikadan yeni çıkmış galiba. Gayet iyi. Çift sıfır üç. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun hediyesi M dört A dört Dragon King. Bu A dört skinini kazanmak için tek yapmanız gereken yoruma katılıyorum yazmanız arkadaşlar. Yarın birkaç tane çekilişimiz açıklanacak. Onları da takipte kalmayı unutmayın. Eğer katılmadıysanız, eğer gü-, gün içerisinde videoyu izliyorsanız kartlardan veya profilden videoya gidip diğer videolardaki çekilişlere de katılabilirsiniz. Yani Bravo kasasını son zamanlarda biraz fazla açıyorum. Çünkü Bravo kasasından gerçekten istediğim skin var. Fire Serpent. Kesinlikle gelmesi gereken bir skin olduğunu düşünüyorum çünkü. Artık Golden Arabesque'i değiştirip Golden Arabesque'i verip onun yerine güzel bir sağlam bir envanter dizip eldivenleri değiştirip A K Fire Serpent oynamak istiyorum. Golden Arabesque sevdiğim bir skin değil zaten. Sadece değerli olan bir skin. Neden değerli olduğunu sapsarı olmasından dolayıdır diye düşünüyorum. Bir de hatıra kasası. Yine boş geçtik. Rüyalar ve kabuslardan hiç, hiç ya bir şey çıkmıyor ya, bilmiyorum. Five seven'ımızı alıyoruz şöyle. Tekrar devam edelim. Bakalım bir şey çıkarabilecek miyiz? Umarım çıkarız ya. Çünkü uzun zamandır bir şey çıkaramıyorum. Boşa para gidip duruyor. Son üç tane kasamız kaldı. Yani buradan M P nine'i bile çıkarsam şu an benim için iyi yani. Çünkü anahtarın iki buçuk dolar olmasına yani kasada iki dolar bandında ve can sıkıcı. Bir şey vermemesi.
Hani yirmi kasada bıçak çıkaran çok kişi var. Güzel. M P yedi çıkarıyoruz abi. Yani fabrika verseydim bari. Şu ana kadar iki tane pembe çıkardık. Bunu hızlı geçeceğim. Güzel şans ettiğimizi düşünüyorum. Favor kasasından veya Bravo kasasından güzel bir şey çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Bu çıkmayan kasaları, boş geçtiğimiz kasaları şans etmek olarak düşünüyorum. Gayet iyi. Bir tane A K çıkardık. Fabrikadan yeni çıkmış sıfır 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 dört. İyi yani, kötü değil. Yani bunu değerlendiririz ileriki günlerde. Takas bana bittiğinde güzel bir şekilde değerlendiririz. Çok pembe geçti be. Yani mavi vereceğine tekrar söylüyorum, pembe vermesi bizim için daha iyi. Her zaman. Bir tane daha açtık. Durmadı, çok hızlı geçti. Yapma işte bunu ya. Yapma işte bunu. Bu arada arkadaşlar M dört A dört skin'i kazanmak için Bu arada arkadaşlar M dört A dört skin'i kazanmak için yorum atmayı unutmayın. Printstream'in yanında duracak. Ya. Bir kere pembenin yanında duruyor. Biliyorum, bir kere Printstream'in yanında duruyor. Güzel şans seyrettik. Ama aldığımız S S C alınca da mesela üzüyor ya. Bugün biraz hızlı kasa açılımı yapıyorum çünkü bilmiyorum. Diğer videolar yirmi dakikalık uzunlukta oluyor yani. Uzun video mu istiyorsanız, kısa video mu istiyorsanız onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben de ona göre hızlı veya yavaş bir şekilde açabilirim kasaları. Güzel, güzel bir pembe daha çıkardık. Minimum bir. Ama bize bunları vermektense biraz bıçak veya kırmızı verirsen Gabe seviniriz yani. M dört A dört çıkarıyoruz. Fabrikadan yeni çıkmış. Evet. Kaldığımız yer en önemli yer. Abi istiyorum seni. Gel. Yani. Bravo kasamızı açıyoruz. Ee, Fire Serpent geçti. Ah siktir ya. Yine boka batırılmış Galil'imizi alıyoruz. O Fire Serpent gelecek. İnanıyorum. Belki bu videoda veya belki başka bir videoda ne olsa gelecek. Elinde sonunda Fire Serpent açana kadar bırakmayacağım bu Bravo kasasını açmayı. Evet, şansımızı çok ettik. Hiçbir şey alamadık neredeyse. Sadece pembe açarak. Böyle pembelerde yetmek istemiyorum. Bir gold veya Fire Serpent görmek istiyorum. Deagle'ı istemiyorum harbici olarak. Dürüst olmak gerekirse.
Yani yorum yapmayacağım. Kasalarımız azalıyor. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın hangi kasayı açmamı istediğinizi. A W P'yi kaçırdık. Bari fabrikadan yetmiş tane bu. Güzel. Zaten bu U S B oynuyorum. Fabrikası gelmesi gayet iyi oldu bizim için. Eski bit kullanıyorum ben. Yani iyi oldu. Buradan yine Nova alıyoruz. Nova skin'i. Belki bir yirmi tane olmuştur bizde. Biz bir tane daha açtık. Bekliyorum. Bu arada arkadaşlar çekmek istediğiniz herhangi bir content vesaire varsa yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim. Ben de istediğiniz contentleri çekmek için elimden geleni yapıyorum. Kasa açma videoları gerçekten güzel izlendi ve güzel ilgi gördüğü için kasa açma videolarına devam ediyorum şu anlık her gün. Çekiyorum. Son iki kasamız. Son iki kasamız böyle olması hiç güzel olmadı. Böyle olması gerçekten hiç güzel olmadı. Yine U M P aldık. Son kasamız, e, son kasamızdan bir beklentimiz var. Ve gelen şey S C oluyor. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Yoruma katılırım yazmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.